Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cihan. Bugün sizlerle yeni bir FIFA Mobile bölümünde daha karşınızdayım. Bugün bildiğimiz gibi ikon serüvenleri kısmında lig kısmı açıldı ve lig kısmında açıldığında ise 92'lik Gerard'ı almaya hak kazandık. Ve çoğu arkadaşımız o sırada biz canlı yayında YouTube'da canlı yayın istemiştiniz. Biz de canlı yayına geçtik ve birçok arkadaşımız oyuna giremediğini, yani kimse giremiyordu neredeyse. Herkes yayındaydı ve bir tek biz girebildik. Onu ben de anlamadım. Biz rahat bir şekilde girdik ve ikon serüvenlerini tamamladık. Şimdi sizlerle beraber Gerard'ı alacağız arkadaşlar. Ben tamamladım yolu. Gerard'ı alacağız. Ama almadan önce arkadaşlar şöyle videoyu güzel bir like ve abone patlaması bekliyorum. Şöyle güzel bir like ve abone gelirse bunların devamında gelecek. Bildiğiniz gibi bu ikon serüvenlerindeki lig kısmı içinde bir yatırım videosu çekmiştik. Onu da göstereceğim durumlar ne oldu falan diye. Bu arada bir çekilişimiz var arkadaşlar. Çekilişe gitmek için şu an açıklamalar kısmında, şu an kartlar kısmında koydum. Videoya gitmeyi unutmayın. Orada çekilişin şartlarını falan söylüyorum. Oradan da Toti yıldız bileti çekilişimize katılmayı unutmayın. Ve son olarak da Discord sunucunuzu hepiniz beklerim. Onu da açıklamalar kısmındaki linkten bulabilirsiniz. O zaman fazla lafı uzatmadan abone olup like attığınıza göre efsane videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi lig kısmı açıldı arkadaşlar ve biz tüm yolu çok rahat bir şekilde hallettik. Dediğim gibi o yatırım videomuzda biz tüm oyuncuları almıştık zaten. Şimdi hayvan gibi pahalandı arkadaşlar. Onu da göstereyim Gerard'ı almadan önce. Zaten Gerard'ı o oyuncularla alacağız. Şöyle pazara gelelim arkadaşlar. Siz kendi gözlerinizle görün. Pazara geldiğimizde oyuncuların diyelim. Şuradan filtre de açacağım şimdi. Filtre açalım. Şöyle minimum 80 olsun. Takım değil, lig yapacaktık. Lig, Premier Lig, kaydet, arama. Bak gördüğünüz gibi biz bak mesela Ramsdale'ı aldık. 2 tane mi 3 tane Ramsdale vardı. Şu an 428'e isteniyor en yüksek fiyata. Jamie Vardy bayağı düşükken aldık. 515'e en max'a isteniyor. Grealish, bayağı Grealish var elimizde. O da 411'e isteniyor. 80 tane falan. Foden var. O da bayağı isteniyor. Yani bayağı kar yapacağız arkadaşlar buradan. Akşam saat gecenin ikisi, gecenin 5'inde de, şu an gecenin ikisinde videoyu çekiyorum. Gecenin 5'inde de büyük ihtimalle market pazar yenilenir. Coutinho'muz var. Coutinho da 556'ya kadar çıkmış. Güzel. Bayağı fiyatlar çıktı. Ben takasta arkadaşlar karar verdim. Takasta vereceğim. Oyuncuların zaten bir tanesi Werner. Bu güzel oluyor. Birisine Ramsdale verebilirim belki, bilmiyorum. Verir miyim bilmiyorum. 428 bu. Grealish kaç? 411. 1, 2, 2 Grealish. 1 Werner, 1 Ramsdale, bir tane de ne veririm hiç bilmiyorum ya. 3 mü Grealish versem? 3 Grealish vereceğiz o zaman arkadaşlar. Çünkü Jamie Vardy pahalı, Fofana o da pahalı. Aynen 3 Grealish, bir Werner, bir de Ramsdale vereceğiz. Yapacak bir şey yoktu çok da fazla. Takas için bu oyuncuları vereceğiz. Geri kalanını da satıp güzel bir kar etmiş olacağız arkadaşlar. Bu ikon serüvenleri kısmında güzel bir şekilde atlatmış olduk. 82'lik takas istendi bu arada arkadaşlar. Keşke biz 85'lik demiştik ama 82 istendi olsun. Şöyle takasa gidelim ve Gerrard'ın özelliklerine de bakmayı unutmayalım abi. 93 şut, 86 hız, çeviklik 89, pas 98, Plasesi güzel olacak arkadaşlar. İyi plase atabilen bir kart olduğunu söyleyebilirim. Hemen verelim şeylerimizi, takaslarımızı. Bir Ramsdale, 3 Grealish, bir tane de Werner vereceğiz arkadaşlar tabii ki. Geleceğiz ve bir tane de Werner vereceğiz. Ve Grealish, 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 Ramsdale ve Werner. Onaylıyoruz ve takasa gidiyoruz. Hadi hocam açalım kilidini ve geliyor. O geliyor ve 92 Gerard geldi abi. Çok iyi. Şu kartın güzelliğine bakar mısın hocam? Pozisyonda merkez ortası arkadaşlar gayet güzel bir kart. Lig kısmında bu şekilde kolay bir şekilde bitirmiş olduk biz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Videonun başında söylemeyi unuttum. Dünyada <laughs> ilk almış olabiliriz. Çünkü dediğim gibi bizde şöyle bir şey oldu. Yayında olduğumuz için biz oyundayken ikon serüvenlerindeki lig kısmı geldi. Ve öyle olunca da ilk biz aldık gibi bir şey oldu sanki. Hemen hızlı hızlı yaptık. İlk tabii ki de biz almadık. Bu işin esprisi tabii ki ama bayağı önce aldığımızı söyleyebilirim. O yüzden başta öyle bir şey attık. Hani güzel bir şey oldu bu da bizim için. Şimdi biz buradan 4-3 atağı değil de düz 4-3-3'e geçeceğiz arkadaşlar. Fulguni yerine de Steven Gerrard'ı koyacağız. 3 merkez orta saha oyuncumuz olduğu için. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar burada Fulguni yerine yeni transferimiz Steven Gerrard'a bakar mısın hocam? Hocam şu karta bak hocam. Çık hocam. Ve 101 yende oluyoruz arkadaşlar. Steven Gerrard'ın gelmesiyle boost'un da hemen basılıyorsa basalım. Şöyle uzun pas herhalde boost'u aynen 100.000 verelim. Boost'un da artı 8 diyelim hemen şöyle. Bir tane daha var. Görüş var. Barella'yı da hemen şöyle 100k verelim. Onu da reisi de 8 diyelim ve 101 gene de ulaşmış olduk arkadaşlar. Gayet Steven Gerrard'ın gelmesi yaradı hocam. Takıma yaradı. Steven Gerrard yaradı. Ve takım da şu anlık bu şekilde arkadaşlar. Takımım da gerçekten şu an istediğimiz gibi oturmaya başladı. Sizlerin de hani hangisi şuraya şunu alabilirsin, önerilerinizi bekliyorum, buraya bunu alabilirsin diye. Şimdi arkadaşlar Steven Gerrard'ı değil mi bu arada? Şimdi yanlış söylemeyelim de hocam. Aynen Steven Gerrard, yanlış söyleme gibi ihtimalimiz yok da. Şimdi arkadaşlar bizim yatırım yaptığımız oyunculara şöyle bir daha göz gezdirmek istiyorum ve şu an Gerrard'ın fiyatı falan da bayağı uçuk arkadaşlar. Şöyle hatta bakalım şu an. 92. Şuradan pozisyon MO seçelim, hemen arayalım. Zaten çıkar Gerrard. Aynen. 39 milyon 200 bin ama çok var. Yani satılmaz. Ve eğer bu fiyattan satılsaydı kesinlikle satmanızı önerirdim ama satılmayacağı için satmanızın bir anlamı yok arkadaşlar. Yani satılmayacaktır zaten şu an Steven Gerrard. Ki satmayın da bence kullanın, genine göre güzel bir oyuncu ve ben hatta şöyle bir şey yapmak istiyorum. Geleceğim abi. Steven Gerrard'ı bassam 94'e diye düşünüyorum. Basacağım hocam. 10 seviye basacağım. Buradan Cancelo'yu da 95 yapalım çalıştırıp. Onu da bir yükseltelim. Şunları ver hocam. Ver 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 gitsin. Başka kim verebiliriz burada?
Para etmeyen birisini verelim ki. Bu Tuta. Tuta zaten para etmiyor hocam. Oha. Cancelo maşallah reis, sen de ne yaptın? Ne istedin bizden? Kime vereceğiz başka? Buradan para kim etmez? Cancelo'dan önce bence gelip bir Gerard reisimizi bir basalım. Şöyle reise bak be. Şöyle hatta şöyle yapmak yerine şöyle 73 bir tane verse kurtarıyor mu hocam? Kurtarmıyor. 60'lıkta hiç oyuncu yok ki, 75 versek. O da kurtarmadı. 76 da kurtarmayacak büyük ihtimalle. O zaman biz ne yapalım? Ya verelim ya, bir şey olmaz. 2 tane verelim. Önemli değil. Şöyle 93 yapacağız şimdi reisimize. Falso çok iyi arkadaşlar. Çok iyi falso verebilen bir kart. Çok iyi. Uzaktan şutları falan da gayet iyi. Başarılı. 93 gen yaptık şu an Gerrard'ı. Kullanacağız. Bayağı da kadromuzda kalacak arkadaşlar Gerrard'da. Hatta şöyle hemen hızlı bir şekilde yapalım. Hadi hocam 10 ol. Hadi Gerrard'ım benim. Bizi fazla da zarara sokmadan olursan kardeş. Evet. 500 bin de veriyoruz ve Gerrard'ımızı 10 seviye yaptık ve şimdi artı bir gen daha bastığımızda Steven Gerrard 94 olacak ve çok iyi oldu bu. Takıma da efsane bir şekilde gen ve kalite konusundan da bayağı üstün yerlere getirdi Gerard ve 101 geniz hala. Güzel. 94 gen Gerard var. Burada da Cancelo'yu da 95 yapacağız bu arada, onu da söyleyeyim. Puyol yerine bir transfer gelebilir yakında. Bek kanatlarından memnunum. Forvet'ten de memnunum. Kalecimizi de yeni aldık. Takım bu şekilde. Şimdi yatırımları bir tık göstermek istiyorum ve teke tekte karşı atakta bir maç atmak istiyorum. Gerrard'ı denemek için arkadaşlar. Şutlarını falan filan olsun. Şöyle oyuncularıma gelelim. Oyuncularımda dediğim gibi bakın Foden falan, Grealish'imiz gitti. 3 tane Grealish'imiz gitti olsun. Biz bunları yine satınca bayağı paraya gireceğiz. Bence bu bir 600 bin desek tamam mı? 700 bin diyelim. Bence çok rahat 700 bini görür. Çünkü baksanız abi hayvan gibi isteniyor. Hatta 1 milyondan saymak istiyorum. Foden'ı da 1 milyondan saysak 2 milyon. Ya şu an en abartılısını söylüyorum arkadaşlar. Ya bayağı bir buradan coins kasacağımızı ben düşünüyorum. Çünkü bu oyuncuların hepsini yani isteniyor arkadaşlar, gördünüz mü? Yani hepsini 500 binden saysan neredeyse bizim buradan bir 4-5 milyonumuz, 6 milyonumuz falan var. 3 milyon harcamıştık. 2 katı alacağız. Çok çok iyi oldu bizim için. O videoyu da izlediyseniz karlısınızdır kesinlikle. Gördüğünüz gibi bu şekilde de yaptığımız yatırım da işe yaradı arkadaşlar. Şimdi hemen geleceğim, Gerrard deneyeceğim ama Gerard MO'dayken çok fazla pozisyon gelir mi bilmiyorum. Şöyle yapacağım Gerrard'ı ben. De inşallah gelir. Hadi bakalım şöyle şey yapalım. Division Rivals diyelim. Karşı atak ve Steven Gerrard. Abi çok iyi ya. Vallahi var ya. Reis çok iyi. Uzaktan onunla şut çekmeyi bir deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü şutları çok iyi uzaktan. Aşırı iyi şutları var. Falso olsun, şey olsun. Ama zayıf ayağını, güçlü ayağını hatırlamıyorum şu an. Bak o kafamı karıştırdı şu an.
Sağ ayakta herhalde. Bir ayağı 5, bir ayağı 3'tü. Onu hatırlayamadım şu an arkadaşlar. Üstüne basınca <laughs> falan da gözükmüyor. Deneyeceğiz şimdi. Anlarız zaten maç geldiğinde. Rakip de 99 74 kimyada. Şöyle direkt bir geriye gelelim hocam. Jorginho. Abi Gerard gelsene koçum. Ne yapıyorsun sen? Barella. Gerard gelmemeyi yemin etmiş. Şöyle sağ ayakla bir yapıştır kral, anlarım ben. Tamam, sağ ayağa nefis ayak. Atmaya başladı kral. Şimdi pozisyon geldikçe de veririz arkadaşlar Gerrard'a. Gelmezse biz kendimiz veririz Gerrard'a pas olarak. Şurada bir yerdedir. Aynen. Steven Gerrard. Çekti sağına reis. Kral. Kral vurdu ve golünü atıyor. Steven Gerrard. Arkadaşlar şu anlık şutları falan güzel. Şöyle bir tane de plase deneyeceğim Gerrard reisle. Allah. Allah. Yenilmemiz önemli değil arkadaşlar şu an. Önemli olan Gerrard denemek. Deneyebilmek. Volant. Bir plase Volant'la da. Hoppala. 4-4. Hocam artık Barella falan boş iş. Sen bize Gerard ver. Jadon Sancho. O da verdi. Steven Gerrard. Bir plase deneyelim. Steven Gerrard arkadaşlar gerçekten iyi kart. Çok çok iyi kart. Teke tekte çok işinize yarar. Karşı atakta çok fazla pozisyon gelmiyor tabi ama o da Gerrard'tı değil mi? O da Gerrard. Steven Gerrard. Sancho da şöyle bir şov yapmasın mı hocam? Oralardan yok, o çok uzak. Orası da çok uzak hocam. Evet, yine Steven Gerrard. Oradan bir plase. Uzaklardan vurdu Steven. Bu sefer olmadı. Jorginho. Ah direkler. Ah o direkler. Evet, önemli değil. Yenildik. Ama gayet iyi bir maç oldu arkadaşlar. Steven Gerrard da gerçekten şöyle söyleyeyim. Çok iyi bir kart arkadaşlar. Yani en iyi orta saha kartlarından diyebilirim sizlere. Çünkü anlıyorsunuz oynarken böyle harbiden adam böyle akıyor arkadaşlar. Bu arada bir bilgi daha vermek istiyorum. Bu Uyel'le ilgili bayağıdır videolarda konuşmuyoruz. Vallahi arkadaşlar yayınlarda hep Samatta ile dalga geçtiniz. Ne kadar kart açtıysam Samatta çıktı lan. İki tane Samatta nedir hocam, Allah rızası için ya. Şuraya bak. İki Samatta geldi. Şimdi sizlerle de bir tane videoda açmak istiyorum. Videoda bildiğiniz gibi şanslı oluyoruz. Bakalım belki önemli bir oyuncu çıkartabiliriz Uyel'de arkadaşlar. Bakalım önemli bir oyuncu çıkartabilecek miyiz? Hadi hocam buradan bir Kamada, Tokabelembi, Marcao, Daka, Stra, Boşa, Koşa bir şey ver hocam. Yüzü bastık hadi. Kurban olayım, düzgün bir şey ver. Artık Samatta çıkarsa gerçekten bir şey diyemem. Bastım hocam hadi. Hadi kurban olduğum yola gidiyoruz. Evet. Japonya abi yine mi? Allah rızası için ya.
Bak bu adam çıktı. Bu Furşa Haşi var ya, ben bunu öldüreceğim abi. Bu adam yine çıktı bize. La kahretsin ya. Bu arada taraftar oylaması da arkadaşlar dediğim gibi bakın. Ayın 10'unda siz zaten bu videoyu ayın 10'unda izleyeceksiniz. Ayın 10'unda bitecek bu. Ve ilk 3 kulüpten oyuncu alabileceksiniz. Bunu da kaçırmayın derim. Onu da unutmayın. Bu arada takas yapan var mı? Varsa da şöyle bir yorumlar kısmına yazarsa merak ettim. Ne çıktı falan filan. Hangi gruptan takas yaptı? Onlar da önemli. Evet arkadaşlar, böyle bir video oldu. Gerard'da aldığımız yükseltmeler yaptığımız, yatırımla ilgili bilgiler verdiğimiz ve takımındaki yenilikleri gösterdiğimiz güzel bir video oldu. Daha çok bu tarz FIFA Mobile bölümleri istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza da hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Oraya da kesinlikle gelmeyi unutmayın. O zaman bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.